Kemalpaşa Adliyesi Yeni Binasına taşındı. Kuruluşundan bu yana hükümet konağı içerisinde hizmet veren Kemalpaşa Adliyesi, yeni tamamlanan binasına bugün itibariyle taşındı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı tatili sonrası, Perşembe günü ilk mesaisini yeni adliye binasında yapacak olan Kemalpaşa Adliyesi, ayrıca bünyesinde kirada olan İcra Müdürlüğü ve Seçim Müdürlüğü kurumlarında bulunduruyor. Taşınma nedeniyle hükümet konağından ayrılan adliye mensuplarına, hükümet konağında birlikte görev yaptıkları diğer kurumlar mesai arkadaşları tarafından uğurlama gerçekleştirildi. Kaymakam Musa Sarı, diğer kamu kurum çalışanları adına, tüm adliye mensuplarını temsilen Cumhuriyet Başsavcısı Bahadır Bilen, e çiçek takdim ederek, yakın zamanda ağır ceza merkezi olarak da hizmet vermesini bekledikleri yeni binalarının hayırlı uğurlu olması temennisinde bulunduklarını, kazasız ve belasız nice görev yılları dilediklerini ifade etti. Başsavcı Bilen de, nazik uğurlamaları ve yıllarca birlikte ve hoşgörü içerisinde görev yaptıkları tüm diğer kurum, mesai arkadaşlarına, adliye mensupları adına teşekkürlerini sunduklarını ifade etti. Yeni adliye binasının otuz bir Ekim Cuma günü Adalet Bakanımızın da katılımıyla açılışının yapılması bekleniyor.